Günaydın küçük esnaf.
Sana da günaydın esnaf çakması. Açma o dükkanı boşuna. Bırak bu işi.
Orada dur bakalım perakende güzeli. Ben esnaflığıma laf ettirmem, tamam mı?
Ben söylerim arkadaş. Doğru düzgün bakmıyorsun dükkanına. İçeride ne ürün var belli değil. Böyle esnaflık mı olur?
Kamil Bey, Kamil Bey. Biz bu işin okulunu okuduk, okulunu, tamam mı?
Ha ha ha. Bu işin okulu mu olur? Seni yemişler aslanım.
Merhaba, kolay gelsin. Mısır unu alacaktım ben.
Ee, kalmadı ya.
Ne dedi o? Mısır unu mu? Hanımefendi, benim marketim mısır unu dolu. Tahıl ambarı gibi tahıl, buyurmaz mısınız?
Tabii geliyorum.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Nerede anahtarım? Hı. Şöyle açayım dükkanı.
Çok iyi oldu.
Buyurun, buyurun hanımefendi.
Ay, teşekkürler.
Siz gönlünüzce istediğiniz kadar mısır unu alabilirsiniz hanımefendi. Hadi bakalım. Onu siz istediniz. Sebzenin en iyisi burada. Meyvenin en vitaminlisi burada. Ey ahali, üstelik yarı fiyatına. Buyurun efendim, buyurun. Ablacığım, kıymanın en incesi bizde. Üstelik kıyma alana antrikot bedava. Hı. Bitmedi. Manikür yaptırana fön hediye ediyoruz. Saç kestirene de bulgur bedava. Girişimcinin de neyse ona hiç girişmeyelim. Evet. Buyurun efendim, buyurun. Koş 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 koş. Oo, koşturuyor müşteri, kapıları kıracak yahu.
Dur bakalım sen de böyle. Sen de. Merhaba Yiğit Efe.
Merhaba Özdemir amca.
Hayırdır evlat? Dalgınsın.
Vallahi benim için çok önemli olan bir şey kaybettim Özdemir amca.
Kaybetmek bazen iyidir.
Nasıl?
Kaybetmek, kaybettiğin şeyin gerçek değerini bilmek için iyi bir fırsattır.
Ben, ben hiç öyle düşünmemiştim.
Yiğit Efe, siz teknoloji çağının çocuklarısınız. Teknoloji hem yararlı bir hizmetçi hem de tehlikeli bir ustadır. Bazen yolunu kaybetmiş gibi hissedersin. Yol bir yazgıdır. Yazmak da bu yazgının içinde bir yolculuk. Unutma, büyük güçler kazanmak için büyük fedakarlıklar yapmak zorundasın.
Bu sözünü hiç unutmayacağım Özdemir amca. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, hadi bakalım. Arkadaşlarını fazla bekletme.